O kadar yine al orada.
Tamam.
Yine al orada.
Aha. Tamam.
Noktasında e, Konuşması gereken bir başlık daha var. Bugün bir sürpriz, e, sürpriz aslında Memleket Partililerden geldi. Memleket Partili gençlerin Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta kod videosu çekeceğim. Bu benim ilk videom olacak. Ee, başlayalım şimdi. Ben kodları yazarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bu kodu yazdığımızda kafamıza alt taraftan bakabilirsiniz bu kod. Yani böyle bir şey geliyor üstünüze. Bir saç geliyor. Şimdiki kodumuzu bakalım. Şimdiki kodu yazmayın bence. O kodu direkt atlayacağım ben. Güzel bir şapka gelecek şimdi. Kodumuz bu. Ağzınıza böyle bir emzik geliyor. Kod burada aşağıdaydı tabii ki. Hmm. Şimdiki kodumuza geçelim. Şimdiki kodumuz. İsterseniz kodları okuya okuya gidelim. Şimdiki kod. Bakalım bir.
Bu kodu yazdığınızda altınıza böyle bir şey geliyor. Şimdiki kodumuz. Az sonra ben size kodları söyleyeceğim tek tek. Bu kodu yazdığımızda altımıza havalı bir don geliyor. Emzi, emzik kodunu yap, yapmak istemeyenler direkt ağızlarına maske takmayanlardan maske taksınlar. Oyundaki. Ama tişört kodu olmayabilir belki. Kod yazdığınızda hiçbir şey gelmiyor. Böyle bir şey geliyor. Kıyafet kısmından şu okul kıyafetine benzeyen bu kıyafeti alın. Hareket yerindense şu palyaço şeyini alın ve karakteriniz hazır, daha, daha bitmemiştir.
Flip, flop, you've drawn a dream, sky up above.
Hazır karakter bu.
Plick, pluck, you do a dear flower.
Ama bir tane daha kod var. Onu da yazalım.
Şimdiki kodumuz yazıyorum. Bu kodu yazdığınızda olmadı. Neyse bu kodu boş geçin. Şimdiki kodu yazalım mı? Şimdiki kodu denemeyin. Olacak mı diye ben bir bakayım. Siz denemeyin. Bu kodu da denemeyin. Yüzümü göstermemi istiyorsanız beş bin like atın.
Bu kodu yazdığınızda size bir havalı bir Kore şapkası geliyor. Havalı bir. Şimdiki kodumuza bakalım. Az sonra kodların hepsini size söyleyeceğim. Yanlış bir şey oldu. Bu kodu bir daha. Şimdiki kodumuz Oh. Ve kodlarımız burada bitiyor. Bu kadar. Videoyu burada bitiriyorum. Yarınki videoda hangi kodu kod gelmesini istiyorsunuz? Söyleyin. Yazın yorumlara, ben onu o kodu söyleyeyim size. Bu arada kodların hepsini yarın söyleyeceğim. Hoşça kalın. Bay bay.